Bir tane denklem vermişler. Buna göre tanjant x'i soruyor. Verilen denkleme baktığımızda yukarıda kosinüsler, sinüsler, aşağıda sinüsler, kosinüsler var. Biliyoruz ki tanjantın tanımında tanjant şuna eşitti. Tanjant x eşittir sinüs bölü kosinüs. Yani ben burada şunu yapacağım. Bu ifadeden sinüs bölü kosinüsü bulmaya çalışacağım. Onun için içler dışlar çarpımı yaparak bulmaya çalışıyorum. üç ile iki kosinüs x'i çarptım. altı kosinüs x eksi üç ile sinüs x'i çarptım. üç sinüs x eşittir. bir ile de bunu çarptım. Aynısını yazacağım. Sinüs x artı kosinüs x. Sinüsleri bir tarafa, kosinüsleri bir tarafa toparlıyorum. O yüzden bu kosinüsü aldım diğer kosinüsün yanına, bu sinüsü aldım diğer sinüsün yanına attım. altı kosinüs x eksi kosinüs x eşittir sinüs x artı üç sinüs x. Şimdi bunları toplayacağım veya çıkaracağım. Burada altı tane var, burada bir tane var. altıdan biri çıkardım. beş tane kosinüs x yaptı. Eşittir. Burada bir tane, burada üç tane var. Topla dört sinüs x. Ne demiştik? Tanjant sinüs bölü kosinüs. O yüzden dördü aşağıya, kosinüsü bu aşağıya atıyorum. Yani beş bölü dört eşittir sinüs bölü kosinüs x. Yani sinüs bölü kosinüs de tanjant x'e eşit olduğu için benim cevabım beş bölü dört olur. Bu soruda sinüs eksi kosinüs kök iki bölü dörde eşit olduğu verilmiş. Bana diyor ki sinüs çarpı kosinüsün değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi bakıyorum. Burada ben bu verilen eşitlikte her iki tarafın karesini alırsam tam kare açılımda birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, yani sinüs x bölü kosinüs x'i, sinüs x çarpı kosinüs x'i buradan bulacağım gibi. Hemen bakalım. Birincinin karesi sinüs kare x. İkincinin karesi kosinüs kare x. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı kosinüs x iki katı, önünde eksi var, eşittir. Kök iki bölü dördün karesini alırsam da kök ikinin karesini aldım iki, dördün karesini aldım on altı.
Şimdi burayı bir düzenliyorum. Sinüs kare x artı kosinüs kare x'in bire eşit olduğunu biliyorum. Bana sinüs x çarpı kosinüs x'i soruyor. Direkt sadece onun cevabı kaldı zaten. Ne oldu? bir eksi iki tane sinüs x çarpı kosinüs x kaldı. Eşittir iki bölü on altı. Sinüs kosinüs x'in çarpımını bulacağım için iki bölü on altıyı buraya, bunları bu tarafa atıyorum. bir eksi iki bölü on altı yaptı. Bunlar da iki tane sinüs çarpı kosinüs yaptı. Buradaki çıkarma işlemini yapıyorum. on altı çarpı bir on altı, ikiyi çıkartıyorum. on dört bölü on altı eşittir iki çarpı sinüs çarpı kosinüs. Sinüs çarpı kosinüsü bulmak için ikiden kurtulmak için iki ile sadeleştiriyorum. yedi. yedi bölü on altı cevabım oluyor.